Tekrar hoş geldiniz. Ufak bir mola verdim tabi. Şöyle bir kendime gelmek için birkaç iş vardı, onları da hallettik ufak tefek. Hazırız, maceraya devam edeceğiz. Fakat maceraya devam etmeden önce benim şu bir araştırmada işim var. Bir de şey de vermiş olması lazım bana. Bir dakika. Ha, sadece şey vermiş. Çalışma odası vermiş. Kıyafeti gidip terzide yapacağız herhalde. Tamam, o da olur, o da olur. Araştırma ve şu büyük şeyi yapacağız. Kütüphane istiyor. Şimdi sıçtı Cafer don getirin. Sıçtı Cafer don getirin. Kütüphaneyi ne yapacağım? Nereye yapacağım? <laughs> Buraya kütüphane yapabilir miyim? Uygun çalışma alanım değil mi? Benim çalışma alanım. Aynen, kütüphane. Tamam, tahtım matım da var. Şunları biraz geri alabilirim. Zaten bunları çok kullanmayacağız. Burundu yani şunu, bu küçük artık işimize yaramaz. Ne istiyor? Güçlendirilmiş kalas ve kumaş. Üzerimde zaten biraz kumaş var. Bu güçlendirilmiş kalasları içeri mi attım? Neredesin güçlendirilmiş kalas? Tamam. Hiç kalmamış mı lan elimde güçlendirilmiş kalas? İlginç. Demir? Demir külçe? Ha, buradaymış. Kaç tane istiyor bu arada? Üçer tane. Şöyle yapalım. 51, 10-30 tane gidecek hemen hemen. Tamam, burada yeterince var mı bilmiyorum. Sanki şöyle biraz daha koysam iyi olacak. Demirim var mı? Demir ürettim mi hiç ben fazladan? Üretmişim. Toplayalım. Hop hop. Biraz daha koyabilirim hatta. O değil abi. Şöyle bölersek daha hızlı işlem yapacaktır.
Tamam. Kütüphane şeyim oldu mu peki benim? Zeminim var mı? Mahzen var, zindan var, simya var, ocak var, kütüphane yok. Kütüphane için zaten şimdilik bir zeminimiz yok. Kütüphaneyi şöyle yerleştireceğiz. Mutlu musunuz lan? Keyifler yerinde mi? Bak sana en güzel balıklarımdan verdim ha bu arada. Seni fareyle beslemedim, akıllı ol. Kanım düşsün, sorun değil. Şurada var bir %100 zaten. Artık yapabiliyor olsam gerek. Yapamıyor muyum? Kumaş ha. Kumaş burada belki. Uuu, 65 tane var. Gel kütüphane. Oo, kütüphane biraz fazla büyükmüş. Şöyle şekil yapalım mı? Çalışma masasıymış gibi hani. Ama şöyle döndürsem daha iyi. Aynen. Kitapları alacağız. Bir sürü kitabımız var burada. Bunları bırak. Tamam. Şimdilik bırak. Lekesiz kalbi almıyor mu? Tüketim eşyası. Kanı ver. O yedek kan orada kalsın. Bunu da at şimdilik buraya. Çok kullanmayacağım ama. Evet. Kitapları getir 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 getir. Kullanmayacaklarımızı da şey yaparız. Aynen. Bakalım neler açabiliyoruz. Güzel. Kolye büyük ihtimalle arttıracak. Oo. Oo, tabanca. Acımasız versiyonları geldi. Yine değişik zırhlar var. Kan avcısı göğüslüğü. Kızıl tapınakçı. Evet, bu üç kitap da boşuna. Keşfet abi. Bunlar setse en azından iki parçasını yapabiliyorum.
Kaç tane verecek? 15 tane. Şimdilik bir işe yaramıyor. Burada parşömen yapımı açıldı mı? Açılmış. Kağıtla ham iplik istiyor. Kağıdım var da. Ham ipliği hemen vermek istiyor muyum? Ondan <laughs> emin değilim. Onu söyleyeyim de. Evet. Sıradan topaz. Büyük kan esansı, güçlendirilmiş kalas. Demir istemiyormuş. Hepsi kan esansı istiyor arkadaşlar. Kan esansı ve güçlendirilmiş kalas. Burada mataralar var ve deriden başka yeni bir şey açılmamış. Burada hemen hemen her şey açılmış. Bir tek bu açılmamış. Aa, ham iplik bayağı şey ya. Polenle ot gerekiyormuş. Aa, seviye 1 bunlar lan. Şey. Hani oyuna yeni başladığınızda bulunsun diye. Cosmetic Armor Set. Grants no attribute. Ha. Böyle lacivert bir takım bu. Üst altı kadın erkek için yapmışlar. Nobleman Ball Gown. Ha tamam. Ablayı boşuna şey yaptık. <laughs> Kastık. Evet, Kızıl Tapınakçı'nın şeyleri neymiş? Weapon skill leech artırıyormuş. Maksimum can veriyormuş. Teçhizat seviyesini bir arttırır. O herkes için var. Her sette var. Maksimum can ve silah. Attack speed. Bu daha çok fiziksel saldırı için. Bu da fiziksel güç gerçi. Bu da fiziksel güç veriyor yani. Weapon cooldown recovery rate. Bu beceriler için herhalde. Increase damage reduction. Vallahi buna daha çok ihtiyacımız var ha. Kara büyü çizmesi. Ha. Attack speed, fiziksel güç. Mecburen karmaşık yapacağız bunları arkadaşlar. Şu ikisini yapacağız ki bir bir biraz arttırsın. Şu 50'lerle biraz daha rahat dövüşeyim. Bir de şey verdi değil mi?
Bir dakika, şey olarak neler istiyor? Önce şuraya bir gel. Sıradan amatis. 2 tane. Yakut ve topaz. Amatis, yakut, topaz. Amatis, yakut, topaz. Amatis, yakut, topaz. Tamam. Güçlendirilmiş kalas. Ve şey, kan. 21 tane. İşimizi görür büyük ihtimalle.
I require more resources to make that.
Ha, sıradanlar büyük olanlarmış. Pardon ya. Bunları daha sonra büyütebileceğiz de şimdi değil. Tamam. Var var, onlardan da var. Amatis'tan var. Yakut'tan var. Topaz'dan var. Şey ürettim şurada biraz daha güçlendirilmiş kalas. 9. Hadi odun kalsın da. Hı. Biraz gücümüzü toplayalım. Ha, şeyleri nerede yapıyoruz o zaman? Sihirbazın yeleği. Bunların hepsi 4 zaten. Benimkilerden kötü. Ya bu seviye şey, bunlar takım olduğu için gerçi. Yo, takım bonusu vermiyor zaten. 4 4 5 yapacak ya hepsini. Ben de zaten 5 takım bonusu olmadan hepsi 5. Yeni şeyleri açamıyorum şu anda. Buradan yapamıyoruz artık. Yap abi.
Bunu da yap.
I am missing key ingredients.
Demir tabancayı açtım mı ki? Demir tabancayı açamadım. Şey de yok. Demir hançer de yok. Yes. Aynen. <clears throat> Bunları yaptık zaten. Ama bunun kendisi direkt 6. Demir külçesiyle kalın deri. Ha. Kalın deri üretebiliyor muyum? Saf deri. Lan kalın deriyi nerede üretiyorum ya? Abi yine yapamadık. <laughs> Bu canı daha azaltıp maksimum şey veriyor. Biraz büyü gücü veriyor. Tekrar uğraşmanın hiçbir anlamı yok arkadaşlar bununla. Diğer şeyi yapacağız mecburen. Yine güç kazanamadım ya. Kalın derim yok değil mi? Yok, kalın postum var sadece. Doğal olarak. Peki abi, kimi öldürmemiz lazım onun için? Onun için ne yapmam gerekiyor? Daha güç düşmanları izlemek için teçhizat. Oğlum yüksek benim teçhizat seviyem, merak etme. Heh. Oha, ona bile izin vermiyormuş. Bir saniye arkadaşlar. Efendim baba. Ha baba. Bir bakayım bir saniye. Şube. Cüzdan. İBAN numarası var. Müşteri numarası var baba.
Müşteri numarası banka hesap numarasıymış mı? Anladım. Peki öyle yapacağız o zaman, ne diyeyim? Onu deneyeceğim artık. Yatar yatar, yatmazsa yatmaz. Yapacak bir şey yok. Ha, banka kağıdı verdi de onayladı mı müşteri numaranız banka hesap numaranızdır diye. Aha.
Müşteri 5.
Anladım. Tamam, deneyeceğim baba, bilmiyorum, bakalım. Tamam. Tamam, sağ ol.
Haber versin oğlum olmadı.
Göreceğiz daha, ben bilgileri gireceğim, keseceğim. Yatırırlarsa yarın öbür gün olacak. O yatırmazlarsa sorun olacak zaten. Uğraş babamdır ondan sonra. Tamam, deneyeceğim bakalım. Ondan sonra şey yaparım, geri dönüş yaparım. Sağ olasın, uğraştın sen de. Bu yazıyordu bu arada. Yani bu yazıyordu uygulamada zaten müşteri numarası diye. Ben normalde müşteri numarasıyla banka hesap numarası farklı şeyler diye biliyorum da. Hayırlısı bakalım.
Numarası aynı oğlum, hesap numarası işte. Müşterinin numarası işte. İBAN'ı altta.
İBAN kolay baba, IBAN'ı buluyorum zaten aha. IBAN'da sorun yok.
Başka da yok zaten. Değil mi?
Anladım. Ha yok, orada ayrıca hesap numarası diye bir şey yazmıyor zaten, evet. Yok yok yok, onlarla alakalı bir şey yok.
Tabii.
Tamam baba, sana öyle dediyse banka hesap numarası müşteri numaranızdır dediyse artık ona güveneceğiz. Yapacak başka bir şey yok.
Bir dakika, altta ne yazar?
Hı, yok, başka bir şey yok. Hesap numarası ya.
Bilgi amaçlı hazırlanmış ticaret ünvanı Bankası AT Erdis numarası Erdis adresin yazmış. İstanbul Büyük Genel Müdürlüğü Saray Mahallesi Doktor Adnan.
Yok yok yok, aha yok baba, ben baktım özellikle. Tamam tamam baba. Tamam, hadi görüşürüz.
Of of arkadaşlar of. Çile taksirat bitmiyor. Bu dünyada bitmiyor gerçekten. İşte oyunlarla avunmaya çalışıyoruz az, az biraz. Ben bir keder sigarası içeyim. İzninizle. Kamerayı alacağım birazdan, merak etmeyin. Hatta alayım direkt. Kalın deriyi 8 sene sonra yapıyoruz. Abi o kıyafetlerin anlamı kalacak? Ben yol üzerinde 8 tane boss kesmem gerekiyor. Yani. İlginç bir şekilde. Seviye 50'ye çekebildim mi? Çektim. Tamam, silahla çekmiş olacağız. Peki. Başka çaresi yok. Başka üretmem gereken bir şey kalmadı herhalde. Ha, kütüphane zemini de gelmiş ya la. Bunu neden yaptım arkadaşlar? Taş tuğla kalas. Taş tuğla kalas. Ve bir dakika dur. Kalas yeterliymiş. Böyle var. Bu çok da belli olmuyor. Bu da oradaki gösterdiği gibi değil. Niye kahverengi değil ki? Bu da fayans gibi ya. Şu alanı kütüphaneye çevireceğim de. Duvarlar.
Oldu mu abim? Ha? Şurada bir alan açık kalmış. Sadece burası için mi geçerli bir şey? Yani çalışma şeyinde, şu masasında hiçbir önemi yok mu olayın? Ben niye bu kadar koca alanı buraya ayırdım ki? <laughs> Neyse. Yaptık artık bu delilik arkadaşlar. Evet. <clears throat> Sol tarafı gösteriyor. Sol tarafa doğru yolculuğumuz başlasın o zaman. Yani parşömen üretim işine hiç girmek istemedim. Yani gireceğiz büyük ihtimalle mecburen daha fazla şey açabilmek için de şu an yapamıyorum zaten. Öyle bir durum da var. Burada acaba yine güzel bir şey çıkar mı diye baktım da fena değil. Boss'u denemek için güzel bence. Biraz aşina olmaya başladığımız zaman şey yaparız. %100'ü deneriz be. Ta şimdi nasılsa hemen öleceğim <laughs> için hızlı bir şekilde, seri bir şekilde uğraşmayacağım o yüzden. Abim de içeride sesliyor. 20 20 18 geç bunları. Ceylan gibi kaçıyorum. Yavru ceylan gibi seker. Ayağına halka bir şey takar. Hal hal. Hal hal mı takıyordu? Afiyet olsun abiler. Tınlamadı zaten beni. Bir yerde içeride mi? Lanetliler Kilisesi'nde herhalde abimiz. Öyle görünüyor.
Arkandayım. Lan öldür şunu. Amacımız şu abiyi öldürmek. Tamam. No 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 no. Sigaram bitiyor, az kaldı. Ve bu bölümü de ufaktan burada sonlandıralım. Bakalım bu dayıya kaç kere öleceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Tahmini evde bahisleri topluyoruz arkadaşlar. 1, 3, 5, 8, 10.